Selam millet! Bugün tanrıların dünyaya indiği ve kıyameti koparmak istedikleri zamandan bahsedeceğiz. Düşünün, gökyüzü ikiye ayrılıyor ve antik tanrılar dünyaya iniyor. Tam bir felaket olacak sanıyorsunuz, değil mi? Zeus'un kükremesiyle şehirler yerle bir olacak gibi. Gökdelenler moloz yığınına dönecek, ormanlar yanacak. Poseidon devasa dalgalar yaratacak. Kıyı şehirlerini yutacak. Hades gölgelerden bir orduyla gelecek. İnsanlar panik içinde kaçışacak. Dünya tanrıların gücünden titriyor olacak. Ama bir dakika, tanrılar dünyayı zaten kıyamet gibi bir yer olarak buldular. Peki ne oldu? Tanrılar korkup geri kaçtılar. Zeus, Poseidon ve Hades'in bu komik ve epik macerasını izleyin. Selam millet! Tanrılar bile modern dünyanın zorluklarıyla başa çıkmakta zorlanıyor. Özellikle de trafik sıkışıklığı gibi günlük sorunlarla. Şimşek tanrısı Zeus dünyaya geri dönüyor ve trafiğe takılıyor. Efsanevi tanrı modern dünyanın karmaşasında kaybolmuş durumda. Gökyüzüne hükmederim ama bu otoyola sözüm geçmiyor diye veryansın ediyor. Poseidon bir su birikintisinde okyanus arıyor. Hera ise Uber şoförü mü? Ben kraliçeydim diye isyan ediyor. Savaş tanrısı Ares dijital savaşları anlamakta zorlanıyor. Tanrıların modern dünyada ne kadar çaresiz kaldıkları çok komik. Zeus bir alışveriş merkezine yıldırım düşürüyor. Hera da çikolata dükkanını yağmalıyor. Mitolojide kalmaları daha iyi. Modern dünya bir, tanrılar sıfır. Daha fazla tanrısal macerayı kaçırmayın. Sonunda tanrılar modern dünyanın zorlukları karşısında çaresiz kaldılar ve geri kaçtılar.